Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sonbahar zamanı doğa daha da güzelleşiyor ama bir tehlike de büyüyor: mantar zehirlenmeleri. Yağışların artmasıyla birlikte rutubet artıyor, doğada mantarlar çoğalıyor. Tabii ki bu mantarların hepsi masum değil ve zehirli mantarlar her yıl vakalara neden olabiliyor. Özellikle Kıbrıs'ta yaygın olarak bulunan ve adı Amanita phalloides ölüm meleği olan mantar türü en zehirlilerindendir. Bir de halk arasında bir söylem var. Bazıları diyor ki mantar pişince zehri geçer. Hayır kardeşim, bu doğru değil. Zehirler kuru, pişmiş ya da kurutulmuş mantarlarda bile yok olmaz. Eğer mantardan sonra bulantı, kusma, karın ağrısı, halsizlik görüyorsanız zaman kaybetmeden acil servise başvurun. Erken müdahale hayat kurtarır ve doğadan topladığınız mantarları kesinlikle emin olmadan ya da uzman görüşü olmadan tüketmeyin. Sonbaharın güzelliğini yaşayın ama zehrin gölgesinde olmasın. Lütfen bunu mantar sever bir arkadaşınızla paylaşın. Uyarmak hepimizin işi.